Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk aslanım.
Hoş bulduk Aslanım da biz yemeğe mi oturacağız direkt?
Evet, yemeğe oturacağız gördüğün gibi. <laughs> Masa muhabbetini çok severim ben.
Evet.
Gelinimiz de seviyormuş.
Konsey toplandı aslanım.
Evet. Bilgi aktarımı yapacağız burada aşko.
Evet. <laughs> Çok kibarmışsınız gerçekten.
Kibarcası.
Evet, e, söyleyelim bizim kamera açılarımızdan sebep hayatım. Bu çok şık koltuklarında değil, masa başında oturacağız. E, buradan yorumlayacağız. Değişik oldu gerçekten.
Havamız değişsin aşkolar.
Değiştir bakalım havamızı nasıl değiştireceksin acaba?
Merakla bekliyoruz.
Ay bakın şimdi. Büşra, sana zahmet şu ortadaki beyaz gülleri alabilir miyim?
Tabii ki.
Aslı Hanımcığım şöyle bir ortamın kokusunu değiştirelim.
Olur hayatım. Ne yapacaksın?
Oda kokuma biraz böyle bir parfümünü sıkacağım da kokunuz değişsin şöyle.
Vay vay vay.
Beyzacığım biz kötü mü kokuyoruz? Neden biz gelir gelmez parfüm sıktın?
Estağfurullah Büşra'cığım, olur mu öyle şey? Ben sadece hani sıkalım hep birlikte bu güzel kokuyu nefes alalım diye yaptım.
Aşkım biz gelmeden de yapabilirdin bunu.
Ben sizin yanında sizinle birlikte yapmak istedim. Bu niye kötü niyet aradınız anlamadım.
Ama çok güzel bir koku. Bu yurt, yurt dışından falan mı?
Yok, yok.
Farklı bir koku.
Aa.
Peki nedir fiyatı?
Fiyatı üç bin T L.
Ne?
üç bin T L mi?
Üç bin.
Gösteriş yapmak için falan mı sıktın biz soralım diye, merak edelim diye?
Bunu belirtmek için miydi acaba?
Bence de.
Hoşuna gitmeseydi sormazdım diye düşünüyorum.
Yani üç bin T L sizce de komik bir rakam değil mi?
Lira.
Yani
Hoşumuza gitti zaten ama biraz hem fiyatı yüksek hem de bunu gösteriş için yapmış gibi oldu.
Ama bu tercih meselesi. Yani yüksek olabilir.
Bence de ben biraz gösteriş oldu sanki.
biraz şov oldu kesinlikle öyle. Hani kendi parfümün olsa.
E madem almış göstereyim dedi galiba.
Evet.
Evet.
Fiyatı duyunca zaten adeta bir şok oldum. O fiyat asla verilmemeliydi. Hak ettiğini düşünmüyorum kesinlikle.
Beyza'nın hayatına bakıyorum, eve bakıyorum. Bilmiyorum. Kendini nerede sanıyor merak ediyorum.
Tamamen gösteriş için hem gösterdi hem de e, oynadığını düşünüyorum.
Beyza zaten programa gösteriş yapmak için çıkmış, şov yapmak için çıkmış. Ne ihtiyacı var ne başka bir şey. Bu durum artık gerçekten can sıkmaya başladı. Bana ne senin üç bin T L'lik parfümünden.
Hayır, ben onlara nasıl güzel kokulurmuş onu göstermek istedim ama onlar nedense her şeyi kötüye çekmeye çalıştılar. Ben size kokumu layık görmüşüm. Daha ne istiyorsunuz?